Masalları yazarken aslında tabii sadece etrafın değil, kendi danışanlarımın değil, kendi yaralarımdan da yola çıktım. Hatta bazılarında esinlendim. Onlarla da konuştum, orada kendini tanıdın mı diye. Ee, bir sürü masalda onlardan da esinlendim. Ee, aslında yaşanmış hikayelerin birazcık masallaştırılmış halleriydi onlar. Ee, ve beklediğim şey kendinizi bulmanızdı zaten. Sen aslında kendinle, kendi acınla yüzleştin orada. Ee, ve bence faydalı olmuştur sana. En acı duyduğunuz, en okumaktan rahatsız, dinlemekten rahatsız olduğunuz masal tam sizin yaranıza basıyor. Size söyleyeyim. Tam da orada olması lazım olan şey. Acıdan kaçmak acıyı iyileştirmez. Acıyla yüzleşmeniz lazım. Ve onun içinden geçmeniz lazım. O acı eşiğinden geçmediğiniz ve acınızla yüzleşmediğiniz için sürekli size acı verecek deneyimleri kendinize çekerseniz işte o zaman tehlike o zaman başlıyor. Tehlike hasta olduğunuzda değil, tehlike sizi daimi olarak hastalıkta tutan şeyleri kendinize çektiğinizde başlar. Bazı şeyler tartışmaya açık değildir. Özellikle söz konusu kendi yolculuğunuzsa. İster miydiniz bir yola çıktığınızda birisi önünüzü kessin? Ve de bu da sevgi, çok sevgi dolu hissettiğiniz biri yani. Adam sevmiyor değil karısını, seviyor. Ama kendini hatırladı. Hata asıl neredeydi? En baştaydı. Aşk uğruna ya da işte para uğruna ya da her neyse bunun adı, bunun için kendini feda etmekte. Haksız olan kendine bunu layık gören, haksız olan haksızlığa izin veren, olduğu gibi almaktır sevgi dediğiniz şey. Tüm varlığıyla, iyisiyle, kötüsüyle, sıkıntısıyla, acısıyla, kederiyle. Hatta bir tane masalın altında şeyden bahsetmiştim size. Demiştim ki bütün her şeyiyle kabul ediyor musunuz gerçekten onu, o sevdiğiniz insanı? Her şeyiyle. Anasıyla, babasıyla, takıntılarıyla, hastalıklarıyla, her şeyiyle alabiliyorsanız, gerçekten seviyorsanız, hayatta her şey benim için. Benim yüzümden değil, benim için.
Güzel.
Ben bunun için geldim. Benim böyle bir tekamülüm var bu hayatta. Bunları yaşamam gerekiyormuş. Ki böyle gelişeyim.
Kabule geçmek.
Kabule geçmek. Ne varsa ne oluyorsa, ama bununla yüzleşip de buna da e, eyvallah dememeniz lazım. Yani o da olsun, gelen vursun, giden vursun, ben hiç değişmeyeyim. Orada bir pro olmaz. Yani
Hocam ben bayağı güzel dönüştüm maşallah sayende. <laughs> Durdurak bilmiyorum.
Allah nazarlardan saklasın.
Allah razı olsun.
Allah nazarlardan saklasın.
Ee, yani üstünüze çalışmak lazım. Çalışmadan olmaz. Eğer bir e, travma yaşıyorsanız kendi kendinize olmaz. Biz hala, ben hala devam ediyorum. Kendimde de bir şeyler bulduğumda hala arkadaşlarımdan destek alıyorum. Ee, başka üstadlardan destek alıyorum. Bazı, bir elin nesi var, iki elin sesi var. Her zaman her şey bizimle alakalı değil. Bazen bir başkasının hayatında yan rolüz. Yani her zaman jön değiliz, jön dam değiliz. Bazen figüranız. O yüzden kendinize yüklenmeyi bir kere... Biz biriz, biriciyiz ve eşsiz benzersiziz. Ve hepimiz parmak izi kadar özeliz. Birisi bize kötü davrandı, kötü bir deneyim yaşattı diye ya da biz kötü bir deneyim yaşadık diye daha kötü bir insan olmuyoruz. Daha iyi bir insan da olmuyoruz. Değersiz hiç olmuyoruz. Çünkü bizi yaratan değerli. Var ki bir bildiği yarattı. Ama o çok kötü biri. Sana ne? O da bir denge için geldi. Neden karşına çıktı? Belki kötülüğü öğretmek için çıktı. Öğrenmeden mi gidelim? Ot gibi mi yaşayalım? Öyle olmak ister miydiniz? Hiçbir şey hissetmeden yani. Hiç iğne batırılmamış, hiç incinmemiş, hiç kötü tecrübe yaşamamış. Ay ne güzel, dünya ne kadar tatlı. Böyle bir şey olmaz arkadaşlar. Eğer bir şeye gerçekten emek sarf ederseniz onun mükafatı gelir. Can belki o kadın için bütün bunları yaptı ama bana inanın bu kadar emeğin karşılığında zaten ona aşk gelecekti. Can aşka hazırlandı. Yani önden sizin hazır olmanız lazım. Gerçekten içten, bedenen, etrafı bir hayat yaşıyorum, çok güzelim, bilmem ay ama çok para gel.
Hayatım şahane.
Ne yapacaksın? Haberin var mı ne yapacağından? Planladın mı yani? Di- diyeceksiniz ki bana e millet planlıyor da mı oluyor bilmem. Ne kadar hayrını görüyor ve ne kadar içinde hissediyor gerçekten ve ne kadar mutlu ve tatminler, ona bakın. Can eğer hazırlanmasaydı bu kadar kalbine göre hoşçakalın.
Olmaz.
Evet.
Hoşça kalın.